Startta Eren Üçler Toprağı ve Emre Durmaz'la Castrol'ün şampiyon pilotlarıyla, Castrol'ün değil ama 2008'de Castrol formasıyla yarışacaksınız.
Evet.
2007'de mahalli dediğimiz İstanbul Şampiyonası'nda normal yarışçıydınız. Oysa 2008'de Castrol'ün resmi pilotları olacaksınız.
Evet. Ya, İstanbul Şampiyonası zaten bu sene ilk defa böyle bir olanak sağladı biz gençlere ve bu gerçekten bence çok önemli bir şey ve ileride de bunun mutlaka devamı gelecektir.
Evet.
Bence yani bu bize zaten böyle bir fırsat sağladıkları için yani ben çok teşekkür etmek istiyorum hem Castrol'a hem Ford'a. Bu gerçekten çok önemli bir şey. Ben de bu yakaladığım şansı bu sene iyi değerlendirmek istiyorum. Çünkü çok önemli bir fırsat bizim için, ikimiz için de. Ben kendi adıma bu sene de bitirebileceğim en iyi yerde bitirip takımımı en iyi şekilde temsil etmek istiyorum. Her yarış finish görmek istiyorum.
Tamam, güzel ders çalışmışsın. Futbol maçlarından sonra işte golü kimin attığı önemli değil, takımın galip gelmesi önemli der gibi konuştun. Aynı bağdaştırmayı yaptın. Aferin. Sen Eren böyle şeyler söyleme. Şimdi sana soruyorum. 2008 kendini ön plana çıkarma yılın. Çünkü fabrika destekli bir otomobil kullanacaksın. En azından dışarı çıkabileceksin. Babanın verdiği harçlıkları harcayabileceksin. Ne düşünüyorsun? Ne yapacaksın? Nasıl bir stratejin var?
Zaten yani Fiesta ile ben 2006 yılında da yarışmıştım. Ford ve Castrol birlikteliğinde Fiesta Cup'ta. Yani yabancı olmadığım bir otomobil ve gerçekten kullanması çok keyifli ve çok yetenekli bir otomobil. Yani sezon içinde tabii yani takımın da vereceği direktiflere göre elimiz ısındıktan sonra yüksek tempolara çıkmayı düşünüyoruz.
Peki kime örnek alıyorsun yüksek tempolara çıkarken?
Serkan Yazıcı.
Serkan Yazıcı. Bir hayranlık var. Böyle çok idol olarak söyledin.
Tabii zaten bir hayranlık var, bir de zaten bir abi kardeş ilişkimiz de var. Çok da sevdiğim, yani öz abim kadar samimi olduğum insan.
Veya dağa kayağa gittiğin zaman yemekte ısmarlıyor mu?
Tabii zaten beraber de gidiyoruz.
Peki. Senin idolün kim?
Kesinlikle Yağız Avcı şu an.
Yağız Avcı.
Kesinlikle.
Aranızda yaş farkı bir olsa gerek.
2.
İki mi?
Evet.
Yağız senden 2 yaş büyük.
Evet.
Vallahi çok ilginç. Belki bu programdaki en ilginç yanıtlardan birini verdin. Ya Volkan Işık ya işte Ercan Kazaz filan derken kendisinden 2 yaş büyük birisi. Tebrik ederim seni açık sözlülüğün için.
Çok teşekkür ederim.
Yağız Avcı'yı idol olarak belirledin.
Ya bunun sebebi şöyle, yani gerçekten duruşuyla, pilotajıyla, her şeyle bence tam bir pilot. Gerçekten yani gerçekten kendime idol olarak aldığım bir insan.
Tebrik ederim seni. Peki görüntüleri izleyelim. İsveç Rally'sinin 3. gündeki çekişmeyi şöyle bir göz atalım.